on beş yıl görev yaptım. Bu on beş yıllık dönem içerisinde üç dönem kuralı gereği partimiz bizi dinlenmeye aldı. beş yıl sonra dördüncü dönem olarak tekrar yeniden göreve başladık. İnşallah önümüzdeki beş yılda yine havzamıza hizmet edeceğiz. Ben ilk on beş yılda havzamızdaki altyapı, üst yapı, doğalgaz, parklar, bahçeler, yollar, aşağı yukarı ilk on yıl hep bunlarla uğraştık. Allah'a çok şükür ilk on yılda havzamızın bütün altyapı sorunlarını, yollar, parklar, bahçeleri hepsini bitirdik. Ama bizim yirmi yıldır bir hedefimiz vardı. Ben geçen dönem hizmet eden belediye başkanımız Sebahattin Bey'e de teşekkür ediyorum. Milletvekillerimize, bakanlarımıza, herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bizim yirmi yıl evvel hedefimiz vardı. Bir, Havza Organize Sanayi Bölgesi, ikinci hedefimiz de termal turizmdi. Havza Organize Sanayi Bölgesi olarak on bin dönüm alanı biz on beş yıl evvel başladığımız temel attık. Şu anda yirmi tane fabrikamız faaliyettedir. Aşağı yukarı on bin dönümün iki bin üç bin dönümünü de yer verdik. Ve şu anda bu sene iki bin yirmi beş yılında yine inşallah en az yirmi tane daha fabrika burada başlayacak. Özellikle bir lastik Çin firmasına bin dönüm yer verdik. Hayat Kimya'ya beş yüz dönüm, daha birçok e, büyük yatırımcılara e, yerler verdik. on bin dönüm organize sanayi bölgemiz var. Samsun'un ve Karadeniz'in en büyük organize sanayi bölgesi olacak burası. Tren yolu içinden geçer, karayolu içinden geçer ve hızlı tren hattı var. Yeni bakanımız da açıkladı ulaştırma. Yine Or-, Havza Organize Sanayi Bölgesi'nin içinden geçen tren yolu dahi vardır. Bu konumuyla iki hava, Merzifon'un Havaalanı, Samsun Havaalanı bu konumuyla Samsun'un ve Karadeniz'in en büyük organize sanayi ve yatırım olarak şu anda e, Samsun merkezden sonra en fazla yatırım alanı ilçe inşallah Havza olacaktır. Bizim hedefimiz inşallah şu anda yirmi tane fabrikamız var. En az iki bine yakın kişi şu anda istihdam ediliyor, çalışıyor. Önümüzdeki beş yılda hedefimiz beş bin tane istihdam, on yılda on bin tane, yirmi yılda yirmi bin tane inşallah istihdam olacak burada. Ve havzamızın şu anda kırk bin nüfusu var. Önümüzdeki beş yılda, on yılda belki bu en az seksen bine, yüz bine çıkacak. Hedefimiz bizim Havza'da, Havza ile Bekdiğin Toptepe arasında yeni bir havza kurmak. Birinci hedefimiz buydu. Bu hedefimizde aşağı yukarı gerçekleştirdik ve gerçekleştirmeye de devam ediyoruz. Yine ben e, ikinci hedefimiz bizim Havza bilindiği gibi biraz evvel de gezdik. Burası Kaplıcalar Bölgesi. iki bin beş yüz yıldır Havza'da sıcak su var, kaplıca var. Ama maalesef on tane otelimiz var. iki yıldız var, üç yıldız var, dört yıldız var, kırk elli tane pansiyonumuz var. Fakat beş yıldızlı hiç otelimiz yoktu. Şu anda Hattuşa dediğimiz tatil köyü beş yıldızlı otel bu sene e, bitti inşaatı, faaliyete geçecek. Amacımız bizim Havza'da en az beş tane beş yıldızlı oteli inşallah hizmete getireceğiz. Havza e, bahsettiğimiz gibi birinci hedefimiz organize sanayi, ikinci de turizm. Tabii esas bizim e, organize sanayi bölgemiz, ticaret bölgemiz Havza'yla Samsun yolu üzerindeki Bekdiğin Toptepe Tramvay olacak. Ama eski Havza dediğimiz bu Havza'da yine turizm olacak. Ee, biz tabii bütün amacımız Havza'yı hem organize hem de termal turizmde ileri getirmek. Havzamız şu anda kırk bin nüfusumuz var. Belki yüz kırk bin nüfusumuz da dışarıda. Biz eskiden sadece emeklilerimize Ankara, İstanbul'a, Avrupa'da birçok Havzalı hemşehrilerimize emekli olanlar gelsin derdik. Şimdi inanın şu anda Havza Belediyesi'nden altı aydır ben Havza Organize Sanayi'nde işçi alınacaktır diye Apolya'dan ilan ediyoruz altı aydır. Ee, şu anda e, yolladığımız işçiler de bize diyor ki fabrikacılar ilkokul mezunu yollan diyorlar. Bize üniversite mezunu yollaman diyorlar. İlkokul mezunu işçi bulamıyoruz şu anda, Apolya'dan ilan ediyoruz. İnşallah önümüzdeki yıllarda artık Ankara'da, İstanbul'da, sadece Havzalar da değil, Kavak, Ladik, Samsunlu hemşehrilerimiz gelecek, burada iş bulacak. Şu anda iki firma sade, lastik firması Hayat Kimya, biri üç bin, biri iki bin, beş bin kişi çalıştıracağını söylemektedirler. Bunu da önümüzdeki iki yıl, üç yılda inşallah gerçekleştireceğiz. Ben tabii burada başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere bakanlarımıza, milletvekillerimize, Samsun'a, Havzamıza e, katkı veren herkese teşekkür ediyoruz. İnanın son yirmi yılda belki on yedi ilçe içerisinde nüfusuna göre belki en fazla yatırım alan ilçe Havza oldu. Nüfusuna göre tabii Çarşamba bizden büyük, Bafra bizden büyük, Vezirköprü ama Havza nüfusuna e, vurduğumuzda Havza son yirmi yılda en fazla yatırım alan, en fazla gelişen, değişen ilçe Havza oldu. Bu değişime, gelişime inşallah devam edecek. Samsun'da e, en önemli ilçelerden Havza tarihi bir ilçe. Bildiğiniz gibi Mustafa Kemal Atatürk Samsun'da dört gün, beş gün kalır, Havza'da on sekiz gün kalır. Cumhuriyet'in temelleri, Kurtuluş Savaşı'nın temelleri Havza'da atılır. Ama Havzamız elli yıldır hep göç vermekteydi. elli yıldır göç vere vere şu anda nüfusumuz kırk bin, belki yüz kırk bin nüfus dışarıda var. Ama önümüzdeki inanın beş yıl, on yıl sonra Havzamız en az seksen bin, yüz bine çıkacak.
Diyoruz. Ha biz bugün buradayız. Benim dördüncü dönem, yirmi yıldır belediye başkanlığı yapıyorum. Bizden sonra gelecek nesiller inşallah bizim bu projelerimizi devam ettirecek. Havza on yıl sonra, yirmi yıl sonra bugünkünden de daha iyi olacak diyorum. Ben tekrar tekrar buraya geldiğiniz için, katkıda e, davetimize icabet ettiğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Birazdan da Tirit Havzamızın tabii tiridini size ikram edeceğiz. Afiyetle teşekkür ediyoruz. Bir de Tirit'ten arkadaşlar sorular da sordu. Tirit yirmi yıl evvel biz tabii e, Havza, Kavak, Ladik, Vezirköprü belediye başkanlarımızla biz Ankara'ya gittik. Türk Patent Enstitüsü'nden Tirit'in patentini aldık biz. Beş ilçe olarak aldık. Sadece Havza da değil. Havza, Kavak, Ladik, Asarcık olarak beş ilçenin ortak malı Tirit, beş ilçenin de e, ortak yemeği. Şu anda Havzamızda on tane böyle tirit yapan yerlerimiz var. Kavak'ta var, Ladik'te var, Vezirköprü'de var. Ama tirit yirmi yıl evvel hiç kimse bilmezdi. Sade köylerimizde atalarımız, dedelerimiz bacalarda kasları asardı. Köylerde vardı. Ama bu sektör olarak son yirmi yıldır sektöre de girdi. İnşallah e, tridimizi de beğenirsiniz diyorum. Her zaman sizleri kaplıcalarımıza, otellerimize ve tirit yemeye yine hepinizi davet ediyorum. Buraya kadar geldiğiniz için de ayrı ayrı hepinize, tüm basın mensuplarına, sizlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun efendim.